Merhaba arkadaşlar, Erken Çıkış kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman'dan yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Can Yaman muhteşem kareleriyle yine çok güzel görünüyor ve sokakta hayranlarıyla da çok güzel görüntüsünü paylaştı. Can Yaman'ın yeni görüntüsünü görenler kameralara çekti ve canlı yayınlar açtı. Ben de sizler için en özel karelerini bir araya toplayıp sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Takipte kalmayı sakın unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.